Deniz korsanları başlıyor.
Oyuncu aile.
Evet canlar, deniz korsanlarından biz mi kaçacağız, biz mi deniz korsanı olacağız çok bilmiyorum ama şu an üç para gidip diyor oraya bir şey kurabilirsin diyor. Oyunu birlikte çözeceğiz. Güzel beğeni atarsanız devamı sık sık gelecek.
Balık, balık tutuyor.
Buraya da bir şey yapacağım, altı.
Vay, bu iyiymiş. Böyle böyle. Ne geldi ne geldi ne geldi balık.
Aa bir dakika, deniz korsanlarına yakalanmadan denizin ortasında balık satacağız.
Balık satışı yapıyoruz.
Çok güzel, amacımız deniz korsanlarına yakalanmamak. Şuraya sanırım yeni tezgah açacağız. yirmi para yaptığımız zaman yeni tezgah açıyoruz ama yetişemiyorum ben buna.
Bak.
Balık çok hızlı geliyor. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bak bir şey diyeceğim. Paralar orada kalıyor.
Bir yardımcı alabiliyoruz mu?
Alamıyoruz.
Yardımcı falan verebiliyor musunuz?
Bir yardım be.
Balık da burada bir iki üç taneden fazla koymuyor. Ben de üç tane taşıyabiliyorum. Neyse yirmi para olduğu zaman canlar şurayı açacağım.
Onlar ne kadar istiyor? İkişer ikişer falan mı istiyor?
İkişer ikişer falan istiyor canlar. yirmi para olduysa sanırım şurayı açacağım. Ne geliyor buradan?
Ne geldi, ne oldu?
Yardımcı. Çok güzel. on paraya yardımcı geliyor. Çok güzel. Artık o da balık taşıyacak sanırım.
Şimdi biz yardımcının geleceği yerine ayrı bir para verip sonra o yardımcıya ayrı para mı vereceğiz?
Yardımcıya da ayrı para veriyoruz. Ama yardımcı bize yardım edecek. Baksana balık burada kalıyor yani, birikiyor.
Yardımcı bize yardım et. Bak adın yardımcı. Aç, al işte on beş olduk.
Bir şey sorabilir miyim? Bir şey sorabilir. Korsanlar gelmesin de, korsanlar bize zarar vermesin de. Tamam on beş mi oldu?
on beş olduk. Al, al artık şu adamı.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Çok gaza geldim, gaza geldim. Bir dakika. Gel dostum, gel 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 gel. Korsan mısın sen? Sen paraları da topla.
Aynı.
Paraları alma yardımcı bak. otuz para verip ne yapıyoruz oraya? otuz para verip bir şey alabiliyormuşuz.
Ne yapıyoruz? Ne, ne olacak? Ne olacak?
Güzel.
Ne olacak orada?
Güzel canım, otuz para vereceğiz ama şu an bir dakika bak, balıklar artık görüyor musun? Bekliyoruz yani.
Evet.
Boşa gitmiyor en azından balıklar.
Git paranı al, paranı.
Şimdi ben alacağım mesela parayı. Bu da gidecek, balıkları alacak. otuz para vereyim. Güzel, otuz para vereyim.
Tam şuraya otuz para ver.
Aa hayır, savaş kısmı açıldı.
beş para ver. Beş.
seksen de oraya açıldı. Savaş ne?
Oo.
Korsan bizmişiz. Deniz korsanı bizmişiz.
Aa!
Şimdi diğer adaya gidiyoruz. Aa, yardımcı gel buraya. Savaşa gidiyoruz. Allah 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 Allah.
Hayır.
Aday, adayı adadaki paraları aldık.
Hayır.
Geri dön adana.
Oho. Ada geri dön Adana.
Geri dön, geri dön. Balıkları da al dostum. Aferin, balık satmaya devam.
Geri dön, geri dön.
Artık daha fazla balık istiyorlar. Dostum şunlar balıklarını verir misin? Bak balığın çok çok maxsın zaten.
Baksın. Daha ne istiyorsun? Ne bekliyorsun?
Daha ne istiyorsun? Şuraya seksen para biriktirmemiz gerekiyor canlar. O savaş işini sevdim. Gidip aynı şekilde korsanlık yapıyoruz yani.
<laughs> Amca kaç tane istiyorsun ya?
Gidip korsanlık yapıyoruz. Korsanlığın amacı ne? Şimdi korsan dediğin şey ne? Korsan dediğin şey denizde gidiyor. Diğer tekneleri batırıyor ve onların hazinelerini alıyor değil mi?
Evet.
Ha, bu oyunun mantığı da buymuş anladığım üzere.
Korsanlık böyle bir şey. Demek ki başka birileri geldiği zaman kaptırmayacağız.
Bizim şeyimize gelebilir, teknemize. Ama baksana bizde ahtapot şeyi var, bayrağı var. Kaptırır mıyız?
Ahtapot bayrağı, biz ahtapot gillerdeniz. Ne olsun bizim teknemizin adı?
<laughs> Ne olsun?
Ahtapot gil.
Ahtapot değil. Öyle mi?
Ay, yani şu an aklıma.
Şu an seksen para oldum. Aa bir dakika, otuza bir yardımcı.
Ay yardımcı geldi, yardımcı geldi, gel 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 gel, çabuk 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 çabuk, çık çık çık.
Artık ben çalışmayacağım. Yardımcılar, savaşa gidiyoruz. Hazır mısınız? Kime gidelim? İkiliye gidelim. Bunu rahat yeneriz.
Koş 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 koş.
Allah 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 Allah. Önden ben gideceğim. Önden ben gideceğim lider olarak. Çekilin. Çekilin. <clears throat> Şimdi buradan paralarını alacağız bunların.
Wow. Burana. Koş.
Paralarını alacağız.
Ya işte korsanlık böyle bir şey, ne yapalım ya?
Paraları al geri dön. Paraları al geri dön. seksen paramız oldu, gidip orayı da açacağız.
Korsanlık böyle bir şey, yapacak bir şey yok.
<laughs> Ben bu işi sevdim canlar. Şuradan bak seksenlik yer vardı. Burayı açacağız.
Buraya da tekne geliyor.
Açtık.
Çok güzel. Artık daha hızlı balık satacağız canlar.
Eee elemanlar.
Hadi gelin.
yüz elli diyor.
Buraya da yüz ellilik yeni balık tutacağımız yer açacağız sanırım ama bence biraz daha korsanlık yapalım.
Ya ama neden ya?
Bence biraz daha korsanlık yapalım.
Ama üçe üç bak.
Üçlüye.
üçe üç diyor.
üçe üç. Ben daha güçlüyüm. Gelin. Önce ben. Önce ben.
Hayır ya.
üçe üç. Hadi. Hadi.
Ya hayır.
Ay, bana vuruyorlar. Bana vuruyorlar.
Hayır işte.
Beni, beni kurtar. Beni kurtar. Anam canım az kaldı. Ben gidiyorum.
Hayır.
Canım az kaldı. Dur şuna vurayım bir tane.
Ya ya.
<laughs>
Bunlar ki daha mı fazla?
Bunların daha fazlaymış. Resmen yüz altın aldı. Korsanlıkta iyi para var biliyor musun?
<laughs> Ne yapalım, denizlere korsan olmaya mı gidelim?
<laughs> Artık korsan olacağız canlar.
Adamlar bekleye bekleye helak oldu.
Sıkılmışlar. Korsanlık yapıyoruz. Kolay değil.
Şuna üçü versen de gitse ya.
Hem, hem balıkçıyız hem korsanız. Bir dakika ben de alacağım balık. Ben alayım.
Oo, bekle.
Bunu da ben alayım.
Bir daha bekle.
<laughs> Ve sanırım şuradan da balık almamız lazım biliyor musun?
Onlar var ya. Onlar şöyle yapıyor. Du, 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 du.
Şurayı açtığım zaman canlar sanırım buradan da balık alacağız. Gideyim şuraya hemen şunları vereyim. Hop. Benim sanırım bir şey balık almam falan gerek yok. Ben para toplasam yeter. İkiyi şuraya götür. Getir. Ustabaş. İkiyi şuraya getir. Oraya değil ya.
Ya işte var ya.
<laughs> Yanlış yere götürdün.
İşte biraz önce sen de aynısını yaptın.
Aa elli.
Bir yardımcı elli istiyor.
Ama ben almayayım önce onu. Bir dakika şurayı açayım.
Ama aşağıdakiler dört.
Dur, ikiyi şuraya götüreyim. Güzel canlar, şu an kaç paraya ihtiyacımız vardı? on iki istiyor ya. on paramız mı var?
on var.
Şu an dostum biraz balıkları hızlı bırakabilir misiniz? Bak para yetişmiyor.
otuz bir, bir, otuz bir. Gidip de paranı alır mısın?
Şu an paramı alacağım ama otuz bir paraya ihtiyacımız var. yirmi paramız mı oldu? Para şu an yavaş ilerliyor.
yirmi oldu.
Korsanlığa gidebilir miyiz? Şu an korsanlığa gitsek ne lazım?
Ya hayır, aşağıdaki dört.
O zaman bir arkadaş daha almamız lazım. Şu ellili aldıktan sonra gideceğiz.
Evet.
Bence önce gidip ellili alalım. Korsanlık yapalım, sonra otuz birli açalım.
Yani o da olabilir.
Mantıklı.
O da olabilir.
dörde dörtte kazanırız diye düşünüyorum. Kaybetmeyiz değil mi? Siz güçlüsünüz. Gerçek korsanlarsınız.
Hayır kaptan. Kaybetmeyiz kaptan.
<laughs> Biz Vikingleriz.
Aynen.
Güzel gidiyoruz. Biz ahtapotgillerdeniz.
Aynen. Vikingler kim ya? Biz ahtapotgillerdeniz.
<laughs> Tamam şu parayla gidip alabilir miyim? elli paramız oldu mu?
Vikingler kim?
Kaç paramız oldu?
otuz olmuş.
Aslında acaba önce burayı mı açsam? Bura daha az. Yani bence burayı alayım. Daha sonra gidip onu alayım.
Öbürle savaşamazsın işte. Savaşırsan orayı daha kolay açarsın.
Öyle mi diyorsun?
Tabii.
Yani gidip önce savaş mı yapayım?
Tabii.
Sen korsan oldun iyice. Sen çalışarak para kazanmak yerine korsanlığı seçiyorsun sürekli.
Tabii canım, bu işler. Bu işler böyle aman ne çalışacağım elemanlar var.
<laughs> Hayır canlar, korsanlık kalmadı zaten ama zaten korsan olmak da bilmiyorum ya. Eskilerde vardı, şu an hala var mı bilmiyorum.
Ya o denizin üstünde gece, gündüz, yat, kalk.
Kolay mı korsanlık diyorsun?
Tabii.
<laughs>
Sadece balık yemek kolay mı?
Şu an kaç gündür korsanlık ya. Şunu da gidelim artık korsanlığa devam edelim. Diğer tekneye gidiyoruz.
Çıkar eşek.
Yardımcılar savaşa. dörde dört. Allah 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 Allah.
Sen var ya, seni çok paraya alırım.
Önce ben gideceğim. Önce ben. Çekilin. Bana vurun önce. <clears throat>
Dış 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 dış. Gari. Kimin şey canı kimde var, kiminki yok, kiminki az, kiminki çok anlayamıyorum.
Ana bir yardımcımızın biri gitti.
Ciddi olamazsın.
Aynen. üç ya üç kişi kaldık. Neyse yapacak bir şey yok.
Ya elli paraya daldıydık ya.
Yeni gelmişti. <laughs> Daha yeni gelmişti o.
Çok para saydık ama ya.
yüz para aldık geri. Neyse elli karımız oldu. Bu ne? üç yüzlük bir yer açıldı canlar. Bu ne?
Mızrakla bir şey alıyoruz.
Hayır, tahta yakalıyor. Tahtalar ne yapacağım?
E tahtayı ne yapacağız?
Buraya mı vereceğim?
Kutuya koy diyor.
Ha, o da para veriyor ekstra bize. Güzelmiş, güzel.
Ha, geri dönüşüm için topluyoruz bunları.
Sanırım geri dönüşüm. Siz tahta da toplasanıza dostum bak. Bir yardımcı daha almam lazım benim. Boş duruyor tahtalar.
İşte var ya yani. Neyse onları da gelene kadar sen şey yap.
Neyse elli paramız var. Bunlar tahta da almaya başladı. Çok güzel.
Kardeş tahta mı istiyorsunuz?
Güzel, tahta da almaya başladı. Canlar bir yardımcı daha almamız lazım bence bizim.
üç beş tahta da veririz. Gelmedi ama gelse.
Güzel, ben tahta işine bakıyorum. Siz balık işine bakın. Hadi dostum.
Geliyormuşum. Gözün kör olmayasıca niye gelmedin?
Şu an güzel canlar, karşı tarafa götüreceğim tahtaları. Ya bir yardımcı daha alırsak bence çok seri işleyecek diye düşünüyorum.
Gelse, gelse o yardımcı.
O da gelir, yakında gelir diye düşünüyorum. Tahtaya gitse aferin, aferin dostum. Nerede eksik varsa oraya gidin. Bak beklemeyin boş yere. Aferin, ben de buraya balıkları götüreyim bak şuraya.
Şuraya iki tane ver versin parasını da.
Tamam, şuraya da bir tane vereyim.
Parasını vermeyene yok.
Bayağı bir para verdi ama biliyor musun? doksan beşti. otuz para vermiş.
Woohoo.
otuz para vermiş. Güzel gidiyoruz şuraya.
Çok güzel aldık.
Hop.
Tıkıdık. Bir tane kaldı şuranın ya.
Ver dostum. Güzel güzel. Şu yardımcı gelmiş gelmiş. Gel dostum gel, sana çok ihtiyacımız var.
Ver.
Gel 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 gel.
Ver parayı. Ver parayı, bul parayı.
Hop. Artık bir yardımcımız daha var canlar. Sanırım gidebileceğimiz yer kalmadı.
Vay, paraya bak. Nasıl nasıl yok?
üç yüz, üç yüz verdiğimiz zaman aşağıya açacağız. Ama bak hala bekliyor buralar.
Evet, şu an çalışmamız lazım.
Bak hala bekliyor buralar. üç yardımcısınız, beklemeyin aynı yerde.
Çalışmamız lazım.
Aynı yerde bekliyorsunuz gibi geliyor. Güzel, yüz sekiz.
Bir tane kaldı.
Şu an saldıracağım kimse kalmadı benim ya. Ben korsanlığı sevmiştim. Şuraya gidebiliyorum ama onda reklam izleme.
Yeniler gelmiş.
Yeniler mi gelmiş, nerede?
Beşli altılı.
Ciddi olamazsın.
Baksana beş, altı, yedi, sekiz.
beş çok sıkıntı. beş çok sıkıntı. Benim bir yardımcı daha almam <laughs> lazım.
Ya. Biz daha dört kişiyiz.
Bak burada bekliyor.
Bize saldırsalar bittik.
Bize saldırırlarsa bence de bittik.
Bittik.
Tahtayı vereyim dostum. Bak balıklar aşağı götüreceksiniz. Bak kafanız karıştı sizin. Balığı aşağı götür. Elinde üç balık var, gezip duruyorsun ya.
Aynen, boş boş geziyorsun ya. İş yapar gibi görünüp de.
Allah Allah. Ben, ben, bana bir yardımcı daha lazım. Şu tahtayı yukarıya götüreceğim.
Aa.
Ver dostum bir tane tahta.
Yardımcı gel gayri.
Ben güzel, oraya bayağı para geldi canlar. Bunlar bayağı bir boş geziyor biliyor musun? Paralar toplayın.
Gidecek yerleri yok.
Paralar toplayın. Bak balıklar yukarıda birikecek. Ya, çekil çekil, ben aldım ben aldım.
<laughs> Balıklara karışmasana sen adamların işine ya.
Parayı al dostum bak.
Topla paraları.
Tahta götüreceksiniz. Tahta götür. Bak şimdi balığa gitmiyorlar ama balıkta kimse yok ki. Balık oraya bekleyecek boş yere. Ben balıklar aldım mesela. Götüreyim balık. Tahta lazım.
İşte balıkları aldım mesela diyor.
Tahta. Var ya oyun baga girecek. Oyun baga girecek. Şuraya bir tahta verir misin? Götür tahta şuraya ver. Hepimizde balık var, bir şey alamıyoruz.
Aynen, yeni gelene balık vermemiz lazım.
<laughs> Aynen.
Tamam balık. Balık tamam, tahta götürün.
Tahta götürün. Güzel. üç yüz paramız olmuş. Buraya ne açıyoruz?
Ne açacağız, ne açacağız, ne açacağız? Yeni bir işletme mi açıyoruz?
Valla buraya yeni bir şey açıyoruz ama ne açıyoruz bilmiyorum canlar.
Çok para istedin ya. Aç güzel bir şey aç.
üç yüz. Aa, buna tahta vermemiz gerekiyormuş. dört yüzlük bir yer daha geldi. Şu an anlamıyorum ama gidip saldıracağım ya direkt. dört, dört kişi değil miyiz?
Hayır daha çok değil. Dört kişiyiz, onlar beş kişi.
Bence dört kişiyle yeneriz biliyor musun? Ben net söyleyeyim, dört kişiyle rahat yeneriz.
Dört kişiye dört kişi elimizdeki elemandan oldu.
Aa, bu bir şey yapıyor.
Tam bu bana bir şey ver. Kılıç verdi elimize. Şaka yapıyorsun.
Çok iyi. Bak ona verince kılıç kılıç gönderiyor.
Bak balık birikmiş şuraya.
Ver hepsini.
yüz elli. yüz elli bak bir yeni yardımcımız var. yüz elli.
Ver hepsine, ver hepsine, ver hepsine kılıçları.
Çok güzel, hepimizin kılıcı var. Artık gidip saldırabiliriz. Korsan oluyoruz tam bir. Şuna verelim.
Al kılıcını, al kılıcını.
Kılıç al. Kılıç al dostum. Herkes birer kılıç alsın, gidiyoruz. Hadi.
Heh.
Hadi herkes birer balık aldım. Bak balık verecek yer kalmadı.
Ya niye sen gidip balık alıyorsun ki?
Şuna balık vereyim. Şuna da elimizdeki balıklardan kurtulalım.
Bak yüz seksen altınlık bir yer var. Ama altın değil, yapılmış altın.
Şu an bak şu yüz elli. Ona altın ver diyor. Şu an gidip bak şuradan altın aldı mı herkes kılıcını? Kılıcı olmayan var mı? Herkeste kılıç var mı?
Yeni elemana işte, yeni elemanı alırsan
Yeni eleman alırsam ona da kılıç var canlar. Güzel gidiyoruz. Bence diğer taraf hızlı bir şekilde keşfedebileceğiz.
tahta al, tahta. Gidip de balık alma.
Tamam şuradaki tahta. Tahta. Şuraya gidip dört yüzlüğü de açmamız gerekiyor ama yeni eleman da açmamız gerekiyor.
Ya bir tane mi tahta aldın? Bari al bir balık da şuna ver de gitsin gayrı.
<laughs>
Koş koş koş. Ya ama şu, şu elemanı bir alabilir miyiz?
Şu an güzel. Şu balığı alıp şu eleman yüz otuz beş kaldı canlar. Şuna gönderirim. Şunlardan birini gönderelim. Şu aşağıya götür tahtayı.
Ya şuna tahta vereceğiz.
Tahtaları götür ona verdin ya. Şuna götür bir balık vereyim ben.
Gel şuna bir, bir, bir balık ha versen şimdi.
Tamam ver. Ver yüz otuz beş. Hop şu elemanı alalım. Git kılıcını al dostum.
Ha?
Kılıcını al, savaşa gidiyoruz. Kılıcını al gidiyoruz.
Hadi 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 hadi. Çok yavaşsınız ya.
<laughs> Dostum ya bu kadar para ne? yüz elli para verdim sana. Git kılıcını al hemen. Şu paraları topla.
Vallahi var ya.
Tamam sen kılıcını alana kadar biz şuradan biraz daha toplayalım. Hazır mısınız dostum?
Hı.
Korsanlığa başladık. Korsanlığa gidiyoruz. Savaş! Beşliğe gidip altılığa da gideceğiz. Çekil, önce ben gideceğim.
Hayır hayır.
Önce ben gideceğim. Bunlarda da kılıç var.
Evet işte.
<clears throat>
Ya hadi ya. Hadi. Hadi.
Ne oldu? Bizimkiler şey...
Ay gitti bir eleman gitti.
Gitti mi? Ciddi misin? Dört kişi miyiz? Şu parayı alalım. Çok para var burada. Burada çok para var.
Çok para var da eleman yok.
Baksana bayağı para var. Ben bir altılığa da savaş açacağım canlar birazdan.
Daha beşe beş girdiğinde kaybediyorsun.
beşe beş girdiğinde bir eleman kaybediyorsam demek ki şey yapabilirim, kazanabilirim.
Ne yapabilirsin?
Bir dakika ya, şu paraları da alayım da şu dört yüzlüğü de merak ediyorum. Ben diğer tarafa savaş açacağım. Hiç beklemeyeceğim. Siz cesur korsanlarsınız. Eleman beklemeyeceğiz, gelin. Altılığa gidiyorum, hiç şakam yok.
Biz bittik.
Şansımız yok mu diyorsun?
Biz bittik ya.
Bence şansımız çok var.
Biz bittik ya.
Bir şey söyleyeyim, elemanları kaybettik ama.
Biz bittik ya. Gidiyoruz. Biz bittik. Biz bittik işte.
Ana sen.
Biz bittik.
Hayır, hayır, hayır. Tek kişi kaldım. Tek kişi kalmış korsan oldum. Aa bir dakika, on parayı alabiliyormuş.
Ya bir de millet milletle savaşa gidiyor daha.
<laughs> Ya hayır ya.
Elimizde kaç altın vererek aldığımız
Korsanlar şeylerimizi.
elemanlarımız gitti.
Hayır ne bileyim kazanırız sanmıştım. Kazanamadık. Ne bileyim ben kazanırız <laughs> sanmıştım.
Ne demek ne bileyim ya.
Tamam tek eleman da olur. Tek eleman da olur.
Sen çalışırsın, ver şuna balığını şeyini ya.
Ama güzel aslında. <laughs> Tamam şuna üç tahta vereyim dostum ver.
Hiç mi yani beni dinlemez bir adam ya.
Ya sen beşe beş girdiğin şeyde eleman kaybediyorsun.
Şu elemanlar gelebilir mi artık, şu elemanlar? Canlar oyunun mantığı bu.
Hı, gelirler gelirler.
dört yüzlüğü de dört yüzlüğü açacağım sadece, onu merak ediyorum. Elemanlar da o sıraya gelecektir diye düşünüyorum.
Hı, açarsın.
Hayır, üç yüz altmış paramız var bak şuna. Yukarı tarafa ben de tahta götüreyim, tamam. Şu açıyoruz. dört yüzlüğü açarız herhalde artık. Ver dostum. Şu an doksan altıda kaldı.
doksan altı.
Şu balıkları götürüp kime veriyoruz? Sana mı veriyoruz? Tamam bir dakika, sana balıklar vereyim. üç tane de sana verdiğim zaman tamam. Aşağı tahtaları aşağı götürürsen açarız bak dört yüzlüğü. Tabii o ne yapacak?
Demiyor.
Yukarı götürecek canlar.
O diyor ki abi diyor sen madem alacaksın sen al şuna diyor.
<laughs>
Ben öbürüne bakarım diyor.
Ya yardımcı gelebilir mi artık? dört yüz paramız var. Bunu açacağım. Burada ne gelecek merak edeceğim.
Hı, gelir gelir.
Canlar devamı gelsin mi? Devamı gelsin istiyorsanız güzel beğeni atmayı unutmayın. Tam şu anda bakıyorum dört yüzlükten ne çıkacak? dört yüzlükten ne çıkacak?
Bu ne? Demir mi çıkıyor buradan?
Buna demir verince şey mi elde edeceğim? Şu an veremiyorum. Bunu da güçlendirmem.
Hayır.
yüz seksen para verip bunu güçlendireceğim. Demir kılıç alacağız. Ya oyun bayağı ilerleyebilecek bir oyun canlar.
Vay.
Dediğim gibi beğendiyseniz güzel beğeni atıp kanala abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.